Bugün sizlerle beraber bugün arkadaşlar polis oluyoruz. Dur dur. Bir video izleyelim dur. Ben bu adamı kovalıyorum.
Ayşe ve Mehmet.
Evet, kovalamaca başladı. Kovala, sür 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 sür. Sür. Sür lan. Çıkın lan yoldan. <clears throat> Çarptık, işte bu kadar. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Bu kadar, bu kadar, bu kadar o. Bu kadar. Hmm. Beni tank sözünün için değil. Yasaklara aykırı değil. Of. Alkollü araç kullandığım için. Sarhoş değilim bu yüzden. Takviye kuvvetlenince etkilenmedim. Etkilenmedim. Bak. Bak gene ateş. Gene geldi ateş etti ya. Kuvvetlenince. Bak tam ateş edecekken. Hayırdır lan sen de burada tank ile biz artistlik taslıyor.
Günde kaç paket euro?
Evet, reklam verecek, o yüzden çıktık. Lan çıktı.
Abi baba gel.
Reklam çıktı ya.
Kim o?
Evet arkadaşlar, şu an oyuna göre başladık.
Evet, sorma.
Yok, teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Şu arabayı bir geliştiriyorum. Yeni bir tane araba alalım. iki bin T L şunu alayım ya. Arabamız da çok ezik değil.
Hey, koca çocuk.
Yeni bir sorgulayalım. Ben şu mavi arabayı sorgulayacağım çünkü çok pis oldu.
Tamam, ben işe gideceğim.
Ablacım lütfen bir sağa çek. Sağa çek. Sağa çek lan. Sağa çek.
Sen yana
Bırakırım.
Sağa çek dedik mi sağa çekeceksin. Kırmızı ışıkta geçti. Ablacım biz sana bir ehliyet kontrolü yapalım.
Gider gelir siz de zaman geçmişsin gelin.
Ne oldu Zeki?
Şüphelen oha.
Nerede nereye gidiyor?
Tutukla seksen sekiz ne abla?
Ez, ez derba kore.
seksen sekiz yaşında.
Derde kendi kendi şu koydu hemze ver benim.
Tövbe. Senin de reklamının da. Ben videoyu bitirdim yanlışlıkla.
He?
Ayhan'ı herhalde.
Sana çu.
Evet.
Era gotu.
Dur dur dur, şu arabayı sorgulayacağım.
Muhammed gotu. Hanım ede.
Siz değil şu, şu yolumdan bir çıkın.
Ez bir fesudo jina Muhammed kisa hamun ne eri?
Şu yolumdan bir çıkın. Bir çıkın geç.
Bu eri tabi merde bu dösene razı ki bu.
Bu değil ya, bu değil. Lan şu şu.
Aynı. Bu ya kuşki ferdu و ya küçük dana sakinondani ya delik rabune.
Kesin var bak bizden kaçacak ha.
Çijura memişat ke sana ne? Tijina memişin ne sevgili memişin ne?
Oha. Bir film için çektiği TikTok'u yükledi.
Eri tabi yok merde var.
Sağ çek. Sağ çek.
Hello hello.
Sağ çek.
Te hello çi خالچی مفت چجورا؟
Sağ çek. Sağ çek. Sağ çek.
Guano bekle bu peki memişe mali خب چجور؟
Sağ çek. Senin arabanın da senin de var ya.
İşte hatta
Demek malda hasbe
Sağ çek diyoruz ya. Sağ çek.
eri bu Muhammed bu bu tu sevgilim ne?
Niye sağ çekmiyor? Oğlum sen bir de utanmadan
Tij yara yaramış ne şu o zaman ki bir böyle var.
utanmadan bir de şey yapıyorsun. Oğlum yürü git.
Muhammed keniye kat sal ki.
Sen de
Buna jir bir şey un bu az khani düdüne.
sen de kardeşim.
Bu az دایه از zeki doriyor yekem yazı evet.
Zaten arabadan zaten kıl olmuş.
Ama ben rajina sana ne? Keni خلطن. ولا گو مده اری با گوجنا محمد کو تو عینی.
Bir dakika. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
لو ممشي ممشي ما وخيله اون داو چک.
Yani ez ne çüme derim ona.
O arada suyu toplantıya maz mı gudim gu suyu toplantıya heve. Guru ferdu خبر مگه حق کجن خبر
Şu polis aracının ne işi var?
Ferdo vakasını yeni çıkardı piyasaya ya.
Ve yarın toplantı.
Ne alaka?
Ya Memiş bes ya.
Zeka. E, yarın toplantıya ye kilomuzu da ki bir sürü bir bakın.
Polis aracı şu anda görev, görevde. Sağ çek.
Da belli o temin suyu berduş.
Sağ çek.
Verdi burca dernek dernek
Yani sen ne yapıyorsun? Selam, mesai nasıl gidiyor?
Sütü sevgili dinle tutuyorum.
İyi gidiyor.
Kamera non dönüyor, non bir şey Allah haşim çe. Valla ez valla ez ve
Ya of. Reklam çıktığı için çıktık geldik.
Dede dede.
Şimdi bir şey yapmıyor. Bakalım. Evet ablacığım sağ çek. Abla uğraştırma beni, sağ çek. Lan sağ çek sen. İlla arabana mı çarp? Sağ çek diyoruz. Benim arabam seni ilgilendirmez. Baba nasıl konuşuyorsun? Sen de bir ehliyet kontrolü yapalım. Bu kim oğlum? Bu kim? Şüpheli üzerini çiz, üzerini çiz. Üzerini çiz, üzerini çiz. iki bin yirmi sekiz ne?
Halam diktirdi bize. Ben anlamadım.
Tutukla.
Kendi mahallesinde dikiyorlardı. İşte şey bana diktirmişler.
Gelmiş, gelmiş sahte ehliyetle çıkmış dolaşıyor buralarda. Geri zekalı.
Ziyar yapıyor var. Bir o tarafa gidiyorum, bir vallahi bilmiyorum akşam nasıl oluyor ya.
Yürü git lan, yürü git. Çok fazla arkadaşım.
Ya erken uyanayım zaten. Dokuz buçukta bir evin işi benim bir saatimi almıyor ya.
Bana sakın kendi
Ne şakası? Klozet kapağını yapıştıracaksın.
Zeka. Zeka.
Ha canım.
Basma olacak.
Guri murta süt men gefu.
Ey canım canım bu şişti kurban.
Hey.
Hmm. Sakın hayvan yapacaksın. Hadi. Niye attın şimdi? Senin ben. Öldüremeyeceksin. Öyle bir şey yapamazsın Bay Closet. Davran sana bana kötü davranmıyor. Bırak, kimse sana kötü davranmıyor beyefendi. Kimse sana kötü davranmıyor. Allah'ım gene gitti attı ya. Oğlum seni var ya, bu sefer öldürdüm seni.
Sus bağırma.
Bu sefer öldürdüm seni.
Zeka kana.
Evet, yeni bir komiser çıktı. Ailem. Ailem terörü. Videonun başlığı koyacağım zaten. Lan. Oyna kardeş oyna. Yok hayır, teşekkür ederim.
Dostlarımız ve dünyamız için buradayız.
O filla takip edeceğiz.
Purina olarak beslenmeyi
Alıyoruz. Bas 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 bas. Çık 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 çık. Kaçma lan, gel lan buraya. Seni. Ve bu sefer önüme geçemezsin. Bu kadar. Bu kadar. İşte bu. İşini bitiririz oğlum işte böyle. Ben arabamı ben bir değiştireyim ya. Ücretsiz ne? Ne ücretsiz?
Dostlarımız ve dünyamız için buradayız. Purina olarak beslenmeyi
Al Oğlum bir anda reklam çıktı, bir anda bana Tesla verdi. Oğlum arabam efsane efsane. Yok yok. Yok birader yok. Yok birader yok. Yok, siz gidin. Siz gidin. Siz gidin. Siz gidin. Siz gidin. Benim ihtiyacım yok. Ben direkt şunu sorgulayacağım. Her şey üzerimde. Gitmeyin, git git. Tesla'm da çok hızlı. Arabam şekil, önümden çekil. Çık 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 çık. Lan oğlum o araba. Neyse bir dur. Artık bir araba gelsin.
Birader ne yapıyorsun sen? Valla ben bunu durduracağım. Dursan oğlum. Abi en iyisini kaçırdık ya. O adam yüzde yüz alkol. Evet sen bir sağa çek. Lan sağa çek illa çarpak mı? Fazla ileri gittim. Evet gittim, ne yapacaksınız?
Gel.
Senin ben bir ehliyetine bakalım. Hmm.
Böyle abinlerin çamaşır sepetini
Hmm. Manşörüz. Kim lan bu? Kim kim? Tutuklandı. Sen tutuklamadı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonrayım. Daha fazla böyle videosunu kanalıma abone olmayı, like atmayı ve görüşürüz. Bye bye.